Orta Akdeniz'i İç Anadolu'ya bağlayan en kestirme yollardan olan Kuşyuvası Konya yolunda geçtiğimiz yıllarda yolun en tehlikeli kısmı olan Erikderesi Kuşyuvası mevkiinde tünellerin hizmete girmesi bölgede yaşanan ölümlü kazaların önüne geçilmesini sağlamıştı. Yolun diğer etaplarındaysa geçen sene duran çalışmaların bu yıl yeniden başlaması yolda hareketliliği ve yayla tarımına yönelmeyi artırmakta. Türkiye'nin en önemli yapıları arasında olan Eğiste Viyadüğü'nün de bulunduğu güzergahta çok sayıda köprü ve yaklaşık yirmi tünel bulunuyor. Çayarası bölgesinden tünellerin büyük bölümü açılırken bu tünellerin sadece aydınlatma ve havalandırma sistemi eksiği kaldı. Bazı tünellerde ise henüz içini açma işlemine devam edilmekte. Tüneller arasından zemini sıkılaştıran yollardaysa sıcak asfalt dökülmeye başlandı. Yolun tüm etaplarının tamamlanmasının ardından Alanya'dan çıkan bir araç yaklaşık iki saatte Konya'ya ulaşabilecek. AK Parti Alanya İlçe Başkanı Mustafa Toklu geçen ay yaptığı değerlendirmede tünellerin sonbahara tam kapasite hizmet vermeye başlayacağını açıklamıştı.